Hiç harika bir şeyin gerçekleşmek üzere olduğunu hissettiniz mi? Ama hala net bir şekilde göremiyor musunuz? Sanki hayatınızdaki her şeyi değiştirecek bir şeye doğru adımlarınızı yönlendiren görünmez bir güç varmış gibi. Pekala, dikkatlice dinleyin. Çünkü şimdi size açıklayacağım şey bir mesajdan daha fazlası. Sizin için doğrudan bir işaret. Hikayenizi değiştirecek karşılaşma yaklaşıyor. Ve hayır, bu bir tesadüf değil. Bunun arkasında ilahi bir şey var. Allah, sizi her şeyin gerçekleşeceği tam yere yerleştirmek için gökleri ve yeri hareket ettiriyor. Uzun zamandır bir şeylerin eksik olduğunu hissederek dolaşıyorsun. Her şeyin yolunda göründüğü günlerde bile kimsenin dolduramayacağı bir boşluk vardı. Kaderinin henüz tam olarak ortaya çıkmadığı hissi. Ve haklıydın. Çünkü seni bekleyen harika bir şey vardı. Ruhunla rezonansa girecek, kalbine derinden dokunacak bir karşılaşma. Allah seni unutmadı. Bekleme zamanı sona eriyor. Vaat zamanı yerine getiriliyor. Hissettiğin tüm bu işaretlerin hayal gücünün bir ürünü olduğunu düşünme. Onlar gerçek. Bunlar yukarıdan gelen küçük uyarılar. Hazırlan, ışığın kızı, beklediğin şey geliyor. Ve bu buluşma, o, sıradan olmayacak. Amaçların çarpışması olacak. Allah tarafından hizalanmamış olanı hizalamak, parçalanmış olanı onarmak için düzenlenmiş kutsal bir an olacak. Ve daha da fazlası, sana gerçekte kim olduğunu hatırlatacak, seçilmiş biri. İçinizde birçoklarının söndürmeye çalıştığı bir ışıltı var. İtibarsızlaştırıldınız, hafife alındınız ve bir kenara bırakıldınız. Fakat Allah her zaman kalbinizi gördü. Özünüzü, sessiz inancınızı, gizli haykırışlarınızı her zaman biliyordu. Ve şimdi sizi onurlandırma zamanı geldi. Bu buluşma, dünyanın şekillendirmeye çalıştığı kadını değil, cennetin tasarladığı kadını göreceğiniz bir ayna gibi olacak. Güçlü, hassas, vaat edileni yaşamaya hazır biri. Kendinize şunu soruyor olabilirsiniz. Ama bu karşılaşmayı nasıl tanıyacağım? Bunun doğru kişi olduğunu nasıl bileceğim? Ve cevap basit. Hissedeceğiniz huzur kesinlikle belirgin olacak. Hiçbir karışıklık, korku, şüphe olmayacak. Kalbiniz farklı bir şekilde atacak. İçinizdeki her şey bunun bir dua cevabı olduğunu anlayacak. Sanki zaman bir anlığına durmuş gibi olacak ve Allah size şimdi diye fısıldayacak. Ve o anda, daha önce belirsiz olan her şey anlam kazanacak.
Devam etmeden önce, eğer bu mesaj içinizde bir şeye dokunduysa, kanala abone olun ve zili etkinleştirin. Bu, ruha dokunan sözcükleri getirmeye devam etmemize yardımcı olur. Şimdi devam edelim. Vazgeçmeyi düşündüğün birçok an yaşadın. Acı gerçekti. Yalnızlık çok derindi. Ama bak, buraya kadar geldin. Hayatta kaldın. Ve bu boşuna değildi. Döktüğün her gözyaşı, uykusuz geçirdiğin her gece, boğuk bir sesle ettiğin her dua, hepsi tohumdu. Ve şimdi hasat geliyor. Hayatını değiştirecek karşılaşma, Allah'ın çok dikkatli bir şekilde hazırladığı dönüşümün başlangıcıdır. Bu sadece birisiyle veya bir şeyle yeniden bir araya gelme anı değil. Kendinizle yeniden bir araya gelmeniz. Gücünüzle, inancınızla, hikayenizle ve bu yeniden bir araya gelmede Allah size ne kadar sevildiğinizi gösterecek. Sessizliklerinizde bile ne kadar mevcut olduğunu. Unutulmadınız, korundunuz. İstediğiniz birçok şey gerçekleşmedi. Çünkü Allah sizi çok daha büyük bir şey için kurtarıyordu. Ve şimdi daha büyük bir şey yolunuza çıkıyor. Sizi bir amaçla bağlayan yeni bir arkadaşlık, savunduğunuz her şeyi onurlandıran bir aşk, yörüngenizi değiştiren bir fırsat olabilir. Ama ne olursa olsun, sonrasında asla aynı olmayacaksınız. Bu karşılaşma bir dönüm noktası olacak. Manevi bir dönüm noktası. Ruhunuzda yeni bir mevsimin başladığını hissedeceksiniz. Ve sadece güzel olmayacak, mucizevi olacak. Kendinizi korkuyla değil, umutla hazırlayın. Endişeyle değil, inançla. Çünkü olacak olan durdurulamaz. Allah'ın sizin için takdir ettiği şeyi kimse engelleyemez. Koşullar değil, geçmiş değil, hatalar değil, olumsuz sesler değil. Sizin olan sizi bulacaktır. Ve bulduğunda bileceksiniz. Bu, cennetin tüm bu zaman boyunca hazırlandığı andır. Şu anda göremiyor olabilirsiniz. Ancak hayatınızda, sahne arkasında gerçekleşen manevi bir hareket var. İnsanlar koruma amacıyla uzaklaştırılıyor. Yollar sizi cezalandırmak için değil, sizi ebedi olana, kaderiniz olana yönlendirmek için kapatılıyor. Ve nedenini biliyor musunuz? Çünkü Allah sizi kutsamaya karar verdiğinde kimse bunu durduramaz. Gelecek olan küçük olmayacak, şaşırtıcı olacak. Ve geldiğinde neden bu kadar çok şey yaşamak zorunda kaldığınızı anlayacaksınız. Ettiğin her sessiz duayla cennet bir vaatle cevap verdi. Her şey sessiz görünse bile, hiçbir şey hareket etmese bile hazırlanan bir cevap vardı. Ve şimdi o cevap bir karşılaşma biçiminde geliyor. Amaçla, yönlendirmeyle, vahiyle bir karşılaşma. Herhangi biri olmayacak. Herhangi bir an olmayacak.
Hayatın boyunca yankılanacak bir şey olacak. Hikayende sonsuzluğun bir dokunuşu. Birçok kişi deneyimlemek üzere olduğunuz şeyi anlamayacak. Bunun bir tesadüf olduğunu düşünecekler. Bunu küçümseyecekler. Ama siz bileceksiniz. Çünkü ne olduğunu anlamadan önce çağrıyı hissettiniz. Bu an için hazırlıklıydınız. Ve bu güçle, otoriteyle, netlikle geliyor. Şüpheye yer olmayacak. Deneyimlediğiniz her şey sizi buraya getirdi ve şimdi görünmeyen şey ortaya çıkacak. Gerçekleşmek üzere olan şey o kadar büyük olacak ki geriye dönüp baktığınızda kapanan her kapıya, aldığınız her hayıra, giden her insana şükredeceksiniz. Çünkü şimdi tüm bunların doğru olana yer açmak için gerekli olduğunu göreceksiniz. Allah, sizden hiçbir şeyi, onu sonsuz derecede daha iyi bir şeyle değiştirme niyeti olmadan almaz. Ve o daha iyi, şu anınız için sadece birkaç adım ötededir. Hayatınızda kutsal bir şey ortaya çıkmak üzere. Ve hayır, bu bir abartı değil. Her ayrıntısında Allah'ın izlerini taşıyacak bir şeyi deneyimlemek üzeresiniz. Size zamanlamasının mükemmel olduğunu kanıtlayacak bir an. Hiçbir şeyin gecikmediğini, her şeyin her zaman kontrol altında olduğunu, öylesine özel bir şekilde şaşıracaksınız ki en eski korkularınız bile susturulacak. Çünkü Allah harekete geçtiğinde acıyı bile ışığa dönüştürür. Belki beklemeye alıştınız. Belki de bazı hayallerin artık gerçekleşmeyeceğini bile kabul ettiniz. Ama size şunu söylemek için buradayım. Allah kalbinize verdiği sözleri unutmadı. O sadece doğru zamanı bekledi. Ve o zaman geliyor. Gökyüzü hikayenizin üzerinde açılıyor. Bunu her ayrıntıda hissedeceksiniz. Önümüzdeki günlerde kendini gösterecek her küçük işarette onaylamalar olacak. Beklenmedik şekilde tekrarlanan kelimeler. Hiçbir yerden beliren isimler. Unuttuğunuzu sandığınız hisler güçle geri dönecek. Tüm bunlar hazırlık olacak. Evrenin değişim zamanının geldiğine dair nazik uyarısı. Sevgi ve otoriteyle her şeyin başlayacağı sahneye götürüleceksiniz. Karşılaşma sahnesi, değişim yeri ve oraya adım attığınızda içinizdeki bir şey uyanacak. Gelecek olan dönüşüm sadece düşsel olmayacak. İçinizde olacak. Yeni bir güç hissedeceksiniz. Yeni bir ruh. Daha önce hiç deneyimlemediğiniz bir berraklık. Bir zamanlar sizi felç eden şeyler artık üzerinizde güç sahibi olmayacak. Çünkü bu karşılaşmayla birlikte yeni bir anlayış da gelecek. Yeni bir kimlik. İnancınızın yeni bir boyutu. Ve bu, her şeye bakış açınızı değiştirecek. Uzun zamandır görünmez hissetmiş olabilirsiniz. Sesinizin duyulmadığını hissetmiş olabilirsiniz. Ama Allah duydu. Ve şimdi bu görünmez hareketle karşılık veriyor. Sizi hayal edebileceğinizden çok daha büyük bir şeyin merkezine yerleştiriyor. Ve o merkez aydınlanacak. İnsanlar Allah'ın hayatınızda ne yaptığını görecek ve oydu. Bunu sadece O yapabilirdi.
Diyecekler. Ve siz de seçilmiş olduğunuzu bileceksiniz. Ve bu karşılaşma gerçekleştiğinde hiçbir şey bir daha asla eskisi gibi olmayacak. Beklemenin değdiğini hissedeceksin. Acının bir tohum olduğunu, sessizliğin gizlenmiş bir cevap olduğunu ve kalbin uzun zamandır imkansız görünen şeyi deneyimlemenin zamanının geldiğini bilecek. Ama daha fazlası var ve sana bundan sonra anlatacağım şey tam olarak bu. Hiç kimsenin kapatamayacağı kapılar açılacak. Ve bu senin gücünle değil, en az beklediğin anda harekete geçen Allah'ın eliyle olacak. Kaybolmuş gibi görünen şey geri gelecek. Uzak görünen şey sana doğal olarak gelecek. Ve en etkileyici şey, bunun çabayla değil, uyumla olacak olması. Cennet sana lütufta bulunuyor. Ve bir cevap olan her şey sorunsuzca, karmaşa olmadan, gecikme olmadan akacak. Karmaşa zamanı sona eriyor. O kadar derin berraklık anları yaşayacaksınız ki, onları görmezden gelmek imkansız olacak. Kararlarınız daha sağlam olacak. Zihniniz daha hafif olacak. Çünkü Allah sahneyi hazırladığında, içerideki sahneyi de hazırlar. Hiçbir şey yerli yerinde olmayacak. Harika bir şey almaya hazır bir ev gibi olacaksınız. Ruhunuz bunu herhangi bir düş onaydan önce bile hissedecek. Gelecek olanın tanıkları olacak. Size olan inancını yitirmiş insanlar, size ulaşacak hareketi kendi gözleriyle görecekler. Ve bu sizin kendi kibriniz için olmayacak. Her şey sessiz görünse bile Allah'ın kendisine güvenenleri onurlandırdığını bilmeleri için olacak. Nimetinizin etkisi o kadar büyük olacak ki sadece hayatınızı değiştirmekle kalmayacak, etrafınızdaki diğer insanlara da dokunacak. Gelecek olan şey kolektif olacak. Size ulaşacak iyilik bulaşıcı olacak. Başkalarına bir cevap olacaksın. Hikayen hafif olacak ve sana sessizce eşlik eden o boşluk yeni bir amaçla dolacak. Acıtmayan sevgiyle, sarsmayan huzurla. Yaklaşan buluşma sadece güzel bir an olmayacak, yeni bir döngünün başlangıcı olacak. Artık tek başına savaşmana gerek kalmayacağın bir döngü. Çünkü Allah doğru zamanda doğru insanları yanına koyacak. Ve şimdi, belki de heyecan ve umut karışımı hissediyorsunuz. Bu bir işaret, bir çağrı. İçinizdeki bir şey, özel bir şeye yakın olduğunuzu zaten biliyor. Ve bu his şans eseri gelmedi. Yeni bir şeyin habercisi. Vaat titreşimi. Cennetin hazır ol kızım demesinin yankısı. Çünkü gelen şey, istediğinizden daha büyük, hayal ettiğinizden daha derin ve hayal ettiğinizden daha dönüştürücü. Ama henüz son değil. Bilmeniz gereken çok önemli bir şey var. Son işaret hiç beklemediğiniz bir şekilde gelecek. Ve geldiğinde her şey yerli yerine oturacak.
Ve o son işaret geldiğinde ve gelecek, bu, Allah'ın ruhunuza nazik bir dokunuşu gibi olacak. Kelimelerle açıklanamayacak bir kesinlik hissedeceksiniz. Her adımın, her bekleyişin, her gözyaşının ve her sessizliğin sizi bu ana getirdiğini fark edeceksiniz. Hiç şüphe olmayacak. Kalbiniz tanıyacak ve gökyüzü hareket edecek. Karşılaşma gerçekleşecek ve dünyanın veremeyeceği bir huzurla dolup taşacaksınız. Bu güvenme zamanıdır. Kendinizi yeniye açma zamanıdır. Allah'ın sizin için özel olarak hazırladığı şeyi deneyimlemenize izin verme zamanıdır. Artık geriye bakmayın. Neden bu kadar uzun sürdüğünü sorgulamayın. Her şey şimdi hazır olmanız için oldu. Sadece almak için değil, aynı zamanda nimeti tanımak ve sürdürmek için. Gelecek olan şey, duada istediğinizden daha fazlasıdır. Bir cevaptır, bir teselli, yerine getirilen bir kaderdir. Eğer bu mesaj yüreğinize dokunduysa yorumlara yazın. Sadece sekiz yüz seksen sekiz. Bu, kalbinize inen bir işaretti. Bu, cennetin size hatırlatmak istediği tam o anda, tam o anda bu mesajı duyduğunuzun bir onayıydı. Görüldünüz, seçildiniz, sevildiniz ve gerçekleşmek üzere olan şey durdurulamaz. Çünkü en başından beri Allah tarafından mühürlenmişti. Kanalımıza katılın ve zili etkinleştirin. Böylece meleklerden gelen bir sonraki mesajları kaçırmayın. Buradaki her kelime yolunuza ışık, ruhunuza yön ve kalbinize güç getirmek için yönlendirilir. Yalnız değilsiniz. Yolun her adımında size eşlik eden cennetten sessiz bir kalabalık var. Ve bu gerçekle bağlantı kurduğunuzda, varoluşunuzun en güçlü kısmıyla bağlantı kurarsınız. Bu mesajı yanınızda götürün. Bunu bir inanç tohumu olarak saklayın. Ve şüpheler sizi ziyarete geldiğinde buraya geri dönün. Tekrar dinleyin. Çünkü burada söylenen her şey sadece kelimeler değil, kehanettir. Ve kehanet, Allah'ın kalbinden sizin kalbinize geldiğinde asla başarısız olmaz. Huzurla sarılmış, lütufla korunmuş ve en iyisinin gelmek üzere olduğuna dair kesinlikle cesaretlendirilmiş hissedebilirsiniz. Burada olduğunuz için teşekkür ederim. Kalbinizi açtığınız için teşekkür ederim. Şu anda sizi çevreleyen bu nazik, kararlı ve sevgi dolu varlığı hissetmeye devam etmeniz dileğiyle. Ve her şeyden öte, şunu asla unutmayın. Cennet sizi mutlu görmek için acele ediyor. Bir sonraki mesaja kadar Allah'ın ışığı her zaman sizinle olsun.